Manşete hoş geldiniz. Esasen sadece bu görüntüyü versek yeter. Bir konvoy. En az dört araç var ve takip eden de iki ya da üç sivil araç var. Kimin bu konvoy? Hangi resmi yetkilinin? Kemal Kılıçdaroğlu. C H P Genel Başkanlığı'nı bıraktıktan sonra, daha doğrusu kurultayda yenildikten sonra hiçbir resmi sıfatı kalmayan, sadece eski milletvekili, eski parti genel başkanı olan, eski tabii S G K veya S S K genel müdürü olan bir isim. Ve böyle bir konvoyla dolaşıyor. Görüyorsunuz. Yani şunu gördüğünüzde herhalde Türkiye'de yani bu ya İçişleri Bakanı'dır ya Dışişleri Bakanı'dır filan gibi aklınıza bir şey gelir. Yani bakan ama gene böyle biraz daha yıldızı yüksek bir bakan falan diye düşünürsünüz. Tek başına bu konvoy bile her şeyi anlatıyor Türkiye'de. Yani nasıl şu on on iki senenin geçtiğini, nasıl birilerinin iş tuttuğunu ve nasıl anlaştığını ve nasıl tabanın, seçmenin oyalandığını ve seçimden seçime oradan oraya sürüklendiğini tek başına bu bile gösteriyor. Belediye başkanlarımız ve belediye çalışanlarımız elbette Kemal Kılıçdaroğlu tweet atmış. Belediye başkanlarımız ve belediye çalışanlarımız elbette soruşturmalardan geçebilir demiş. Böyle bir cümle bile kurmayacaksınız. Yani şu ara yapılmaması gereken şeylerden biri de o. Yani işte çağrılsa ifadeye giderdi. Sıralı görüntü hoş olmadı. Ne bileyim, tutuklu yargılamayı gerektirmez bu üzerine atılı suç. Delilleri karartamaz ki. Canım tweet atmış, tweet orada duruyor zaten. Hangi delili nasıl karartacak? E zaten yatarı da yok bu cezanın. Şimdi bu söylediğiniz her şey o suça veya o suçu suça yani meşruiyet kazandırıyor. Yargının yaptığı faaliyete meşruiyet kazandırıyor. Savcılara meşruiyet kazandırıyor. Yatarı yok dediğinizde e, yatarı olmayan bir şeyden dolayı yani işlem yap ama yani filan. Ne bileyim, delilleri karartamaz ki. Yani delili kabul etmiş oluyorsun. Delil nedir? Suç delili. Suçu da kabul etmiş oluyorsun o zaman. Yani bir suç soruşturmasında olayın bir tarafı olmayı kabul ediyorsun. Çağrılsa ifadeye giderdi. Çağrı, yani ifadenin olmaması lazım yahu. Sen ifadeyi reddedeceksin yani. Baştan reddedeceksin. Biz hukuka güveniyoruz. Bir de şimdi bunun yeni versiyonları çıkıyor. Timur Soykan tutuklama talebiyle mahkemeye sevk edildi. E, paylaşımlarına baktım, hiçbir şey yok. E, bir şey olmasını mı bekliyordun? Yani bu tepkileri ne zaman bırakacağız?
Şeyi yani tamam şunu geride bıraktık. İşte yargı süreci devam ediyor, yorum yapmak doğru olmaz. Suçluysa cezasını çeksin, değilse aklanır. Ne bileyim hukuka güvenmek zorundayız, yargıya müdahale edemeyiz. Ya bunlar geçti. Yani bunları zaten söyleyenleri de artık ayıplamak lazım. Ayrı bir konu ama vermeyeceksin. Hiçbir kelleyi vermeyeceksin. Böyle bir mücadele yürüyor. Bakın Selahattin Demirtaş üç Kasım iki bin on altıda Diyarbakır'da evimde zorla gözaltına alınma kararıyla emniyet yetkilileri kapımda, kapımdalar diye bu tweet'i paylaşmasının üzerinden yaklaşık dokuz yıl geçti. üç dört ay sonra dokuz yıl olacak. Ve sahip çıkmadınız. Ve Diyarbakır'daki evinden Edirne'ye kondu. Ve eşi her hafta ya da ayda iki kere kocasını görmek için ta Diyarbakır'dan Edirne'ye gidiyor. Dün Türkiye'nin bir ucundan, bir köşesinden çapraz diğer köşesine. Hipotenüs gibi Türkiye'yi çapraz geçiyor. Bugün yaşananları iki bin on beş ve on altı H D P grup toplantıları boyunca, katıldığı yayınlar boyunca söylemişti Selahattin Demirtaş. Bir kere daha hatırlatalım mı? on beş Temmuz'dan üç gün önce on iki Temmuz H D P grup toplantısı iki bin on altı.
Türkler ve Türkiye'de yaşayan diğer kesimler hiç kendini güvende zannetmesin. Bak bu adamın ayağı bir kaysın, Denizli'ye Şırnak'ın aynısını yapar, Kütahya'ya aynısını yapar, gözünün yaşına bakmaz. Zannetmeyin ki sizi çok sevdiği için size bu şekilde davranır. Hiç alakası yok. İktidarını kaybetme tehlikesi doğduğu anda İzmir'i, Antalya'yı, Samsun'u, şurayı burayı gözden çıkarır. Bütün ülkeyi ateşe verebilir. Bundan kurtuluşun bir tane biricik yolu vardır. Halk el ele verecek. Bütün ezilenler, bu zulmü fark edenler el ele verecek ve buna karşı birlikte direnecektir.
Böyle diyordu, devamı da var. Çokça o günkü, o, o haftalardaki grup toplantılarında hep benzer şeyleri söyledi. Ve şimdi Timur Soykan ben yayına başlarken tutuklama talebiyle mahkemeye sevk edilmişti. Zaten adli kontrolü olduğunu söylüyor arkadaşları. Yani haftanın üç günü imza veriyor. Yurt dışı, yurt dışına çıkış yasağı var. E, iki tweetten dolayı tutuklamaya sevk, tutuklayacakları ortada. E, dediğim gibi şu günlerde, şu haftalarda bu bir kehanet de değil, bu ne bileyim hariçten gazel okumak da değil, bu kötümserlik de değil. Birilerini alıyorlarsa tutukluyorlar. Alıyorlarsa tutuklayacaklar. Mesela Muhittin Böcek Antalya Belediye Başkanı'nı aldılar, tutukladılar. Diğer ikisini de, diğer iki belediye başkanı da Adana, Zeydan ve Adıyaman Belediye Başkanı da tutuklayacaklar C H P'de. İş oraya gidiyor. Tweetler bunlardı.
Halk diyor ya bu baskıya boyun eğerek rejimin kölesi olacak ya da daha da yoksullaşacak ya da özgürlüğünü, haklarını, ülkesini savunacak. Özgürlüğünü, haklarını, ülkesini savunacak halk deyince işte halkı isyana teşvikten e, tutuklayacaklar, öyle görülüyor. Darbe sürüyor, halkın iradesi gasp ediliyor, sandığın manası kalmıyor. Diğer tweet de bu. Bir tweet daha atmış e, Zeydan Karalar'ın gözaltına alınması üzerine. Seçimde A K P'yi yenmek suç olarak yasalara girsin. Böylece halen yargı varmış gibi davranma külfetinden kurtulurlar. Aynen öyle. Yani gözünün üstünde kaşın var diyecekler, alacaklar. Ne bileyim sen şunu mu ima etmiştin diyecekler. Güncel tweetlerde bir şey bulamazlarsa dönecekler. E, yıllar önceki attığınız tweetlerden bir mana çıkaracaklar böyle. Timur Soykan'ın tutuklanması basın hürriyetine darbedir. Çıkmalı, hür, özgür bir biçimde görüş ve ifadelerini yayınlamalıdır ve biz de yayıncılık aleminde onunla itirazlarımız varsa mücadele etmeli, desteğimiz varsa da desteğimizi esirgememeliyiz. Yeri diğer gazeteciler gibi, onlarcası gibi demir parmaklıkların ardı olmamalı. Şimdiden büyük geçmiş olsun. Özgür Özel'in dünkü sözlerini gerçekten büyük yankı uyandırdı ve çok sert sözlerdi. Geri adım atılamayacak, unutulmayacak, unutturulmayacak kalibrede sözlerdi. Son derece ağır yüklendi e, Tayyip Erdoğan'a ve Erdoğan'ın kendisine siyasi rüşvet önerdiğini söyledi. Senin icazetinle partinin başına oturacağıma namusumla Silivri'de Ekrem Başkan'ın yanında yatarım seçime kadar diyerek de gerçekten hodri meydan dedi. Bu sözlerden geri adım atılması, bu sözlerin çiğnenmesi veya bu sözler üzerine gidip de A K P ile veya Erdoğan'la tokalaşmak ya da bir masa etrafında oturup anayasa falan konuşmak çok olanaklı değil. Yaparlarsa, yaparlarsa C H P'liler bunu da şiddetle eleştiririz ama e, yiyorsa sustur, bir yolu var susturmanın, anam babam evladım üzülmesin diye söylemiyorum sözleri de önemli. E, ben açıkçası bu kadar ağır ve bu kadar net bir şekilde bir duruş ortaya konduktan sonra bundan geri adım atılacağına ihtimal vermiyorum. Şöyle de oldu tabii. Hep öteden beri özellikle on on iki yıldır iktidarın kritik politikalarına C H P, C H P yöneticileri destek verdiler. Mesele Kemal Kılıçdaroğlu'na ihale edilerek kalmaz. O dönemde Özgür Özel de grup başkan vekiliydi. Yani C H P yöneticileri mecliste ve dışarıda, genel merkezde iktidarın kritik hiçbir hamlesine itiraz etmediler. on beş Temmuz'dan darbe çıkardı, itiraz etmediler. Olağanüstü hale e, kuvvetli bir itiraz koymadılar. Referandum, başkanlık sistemine geçildi. Öyle Selahattin Demirtaş'ın dokunulmazlığından sonraki pek çok meseleye kadar. İşte bu en son kayyım meselesi. Terörden kayyım atıyorlar e, belediyelere. Ona da itiraz etmedi C H P. Yani C H P kritik konularda devlet, devletin kararlarını, iktidarın Erdoğan rejiminin kararlarını onayladı. Ve itiraz etmedi ve onun sonuçlarını yaşıyor şu anda.
Ve on sene sonra bu işbirliği bozuldu, bu ortaklık bozuldu. Bu temel konulardaki alışveriş bozuldu. Bunu yaşıyoruz şu anda. Medyada da bunu yaşıyoruz. Siyasal parti arenasında da bunu yaşıyoruz. İş nereye gider? Onu kestirmek güç. Tabii akla bambaşka ihtimaller de geliyor ki bu ihtimali, yani bir darbe, askeri darbe ya da böyle bir şey söz konusu olabilir mi Türkiye'de? Darbeler çağı kapandı mı, yoksa bu otoriterleşen, hatta totaliterleşen yönetim seçimi de getirmeyecek, seçim sandığını da getirmeyecek. Acaba apoletli birileri bir dakika der mi? Bunu işte Bülent Arınç da dillendirmişti birkaç hafta evvel. Sonra çok üzerinde durmadılar. Aynı noktaya dünkü açıklamasında Özgür Özel de dikkat çekti. Özellikle dikkat çekti, altını çizdi ve düşündürdü. Acaba neden bu darbe ihtimalini veya darbe e, olasılığına dikkat çekiyor ve karşısında duruyor? Seçim sandığını savunuyor. Acaba bir yerlerde bir şey mi geldi kulağına ki oraya mesaj veriyor diye düşündürdü. Onu tekrar, o bölümü tekrar e, seyredelim. Çünkü o bölüm C H P hesaplarından da özellikle paylaşıldı. Diğer bölümler değil, sadece bu bölüm özellikle paylaşıldı. Tekrar dinleyelim, kulak verelim, üzerine konuşacağız.
Ha, meydandan korkma korkmama meselesi. Kork kardeşim. Bak o meydanlar şu anda prova yapıyoruz. seksen bir ilde sen fragman izliyorsun, fragman. Korku filmini izleteceğim sana. Korku filmini size izletmeyen ne olsun? Fragman izliyorsunuz iki milyon kişiyle. Bak sandığı ortadan kaldırmaya kalkma. Efendi gibi sandıkla gideceksin. Aha da iki Kasım ortada. iki Kasım'a sen sandık koymazsan Kasım'a ben bir sandık koyarım. Koyar mıyım koymaz mıyım hep beraber bakarız. Yok. Sen sandığı elden almaya kalkarsan sandığı hangi ellerle kurduysak o ellerle kurtarırız. O eller Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün, İsmet Paşa'nın elleri. Memleketi önce kurtaran, sonra da biz kazandık diye kılıçla, kalkanla, tüfekle değil sandıkla yöneten eller onlar. O sandık kurulana kadar ne mücadele verildiyse o sandık korulsun diye de o mücadele verilir. Ondan sonra Mısır'daki meydanı izlediğiniz gibi televizyondan izlersiniz Türkiye'deki demokrasi meydanlarını. Kimseyi darbeyle tehdit etmiyoruz. Kimseyi kaba kuvvetle tehdit etmiyoruz. Ama birisi darbeye kalkarsa, sandığı almaya kalkarsa, bu takım yollarla bu milletin elinden seçimi almaya kalkarsa bu millet kendi elleriyle sandığı geri getirir. Ondan hiç kimse fazladan kabadayılığa girişmez. Bu ülke bu sandığı nasıl getirdiyse öyle korur kardeşim. Şu kadarını söyleyeyim. Bugün uçakta sorduruyorsun. Özgür Özel halkı sokağa davet ediyor. Ettiğim gün sokağa davet ediyorum dedim, geldiler. on gün yasak koydun. Bir milyon kişi her gece toplandılar. Ben şimdi halkı eylem yapmak üzere önceden bildirdiğimiz, etrafında güvenlik önlemlerinin alındığı meydanlarda demokrasi eylemlerine davet ediyorum. Sokağa davet edeceğim günü ben bilirim. O gün sen ne hale düşeceğini kendin düşün. Ama bana bu milleti sokağa davet ettirme. Aklını başına topla.
Böyle çok açık söyledi. Yani bir darbe kulisi, darbe söylentileri, darbe çağrısı, kendisinin böyle bir şey yaptığı iması ya da işte bu yöndeki sorulara cevabı. Fakat bu Erdoğan'ın açıklamalarına veya laflarına işte halkı topla, sokağa çağırma, ayaklanma çağrısı ya da işte askeri darbe çağrısı. Yani Erdoğan açısından değil de Özgür Özel'in bu lafları sanki başka yerlere mesajmış gibi. Yani sandık, sandık, sandık diyerek alt alta aynı şeyleri söylemesi, sandığı getirmesini biliriz, sandıkla göndereceğiz gibi vurguları önemsemek gerekiyor. Çünkü Türkiye çok sıkıştı. Yani adeta dün Can Dündar'ın analizinde vardı. E, kapakları kapatılmış, sıkı sıkıya kapatılmış bir tencere gibi, düdüklü tencere e, hayal edin. Sıkışır sıkışır bir noktadan sonra patlar ama düdüklü tencerede tencere patlar ama düdüklü tencere, tencerede böyle bir sübap vardır. Oradan hava verir dışarıya, hafif hafif buhar verir. Ee, ülkenin hali bu. Tarih kürsüsünden halinizi seyrediyorum. Suçluların telaşı içindesiniz. Ee, Erdal, şey İsmet İnönü'nün lafı ellili yıllarda Demokrat Parti'ye karşı. Şimdi biz gazeteciyiz ve e, toplumsal olayları, siyasal olayları ve ülke yönetimlerini objektif bir şekilde ele almamız ve takip etmemiz lazım. Yani şunun yanında veya bunun karşısında veya bir konuda bir ihtimale dikkat çektiğinde onu savunuyor veya onun karşısındasın falan gibi anlamlar çıkmamalı. Fakat Türkiye'nin geldiği noktada bütün ihtimaller masadadır. Geriye doğru askeri darbe geleneği de vardır. Demokrasi geleneği de vardır. Seçim geleneği de vardır. Kısmen gidilmiş partilerin yasaklandığı seçimler de vardır. Partilerin serbest hür biçimde girdiği seçimler de vardır. yüzde on barajı vardı, şimdi yediye indi. Son derece antidemokratiktir. Keşke yüzde bir, iki, üç gibi bir noktaya inse Avrupa'da, Batı'da örnekleri olduğu gibi filan. E, neyse. Fakat Türkiye mekaniğinde bambaşka alternatifler akla gelir çünkü geçmişte olmuştur. Pogrom da var, askeri darbe de var, seçim de var, kısmi seçim de var, partilerin kapatılması, yasaklanması da var, var oğlu var. Dolayısıyla biz de bu işleri takip eden insanlar olarak bütün bu alternatifleri ve ihtimalleri değerlendirmek durumundayız. Öyle bakılması lazım. Dezenformasyon merkezi, pardon, dezenformasyonla mücadele. Propaganda Bakanlığı'na bağlı merkez, Özgür Özel'in dünkü açıklamasında uçakta gazetecilerle yaptığı görüşmelere ilişkin dile getirdiği iddiaları falan şey yapmış. Gerçek dışıdır, kamuoyunu yanıltmaya çalışıyorsunuz falan demiş. Şimdi herkes biliyor ki Erdoğan önünde yazılı bir metin olmadığı zaman veya bir prompter olmadığı zaman anlamlı bir cümle kuramıyor. Herkes biliyor, herkes farkında. Ondan dolayı da ya yazılı metinden okuyor ya da böyle önünden akıtıyor. Şu anda onu okuma kapasitesi var. Yani görüyor ve gördüğünü okuyabiliyor belli bir tonda.
İleride bu gider mi gitmez mi bilmiyorum. Giderse zaten saray açısından panik demektir. Yani şu anda ayakta durabiliyor bir yere yaslanarak da olsa ve önünden akan yazıyı okuyabiliyor ve bununla işi götürüyorlar zaten. Şimdi bunu bunu ima eden e, sözler söyleyince Özgür Özel e, şey demiş e, dezenformasyon merkezi de. İşte efendim Cumhurbaşkanımızla gazeteciler arasında geçen toplantılarda ses kaydı haber amaçlı olarak toplantıya katılan gazeteciler tarafından alınmaktadır. Yalan. Hiç kimse ses kaydı alamaz ve oradan dışarı çıkaramaz. Bir ses kaydı alıyorsa onu propaganda bakanı alır. O da kendi arşivi için. Cumhurbaşkanımıza yöneltilen sorular da gazeteciler tarafından tamamen kendi inisiyatifleriyle belirlenmekte. Şimdi bunu söyleyecekler. O sorular dağıtılıyor. O sorulara Erdoğan bir cevap veriyor mu vermiyor mu bilmiyoruz. Ama Erdoğan'ın verdiği cevabın önü arkası dolduruluyor ve bir metin olarak saraydan servis ediliyor. Bunu herkes biliyor. Kimse gidip de kendi kelimeleriyle yazmıyor Erdoğan'ın laflarını. Zaten uçaktan indiklerinde kendi aralarında da konuşuyorlar. Ulan Erdoğan ne dedi? Bize servis edilen cevapta ne var? Şu anda anlatamıyorlar, söyleyemiyorlar ama yarın öbür gün hepsi uçakta ne döndüğünü anlatacak. Erdoğan'ın iki kelimeyi bir araya getiremediğini, pot kırdığını, ne bileyim verdiği cevapla alakasız bir cevabın servis edildiğini, kendilerine nasıl soruların dağıtıldığını, yoksa o uçağa adım atamayacaklarını falan hepsini söyleyecekler. Ben de anlatıyorum. Deniz Baykal'ın kızı Aslı Baykal, RTÜK kararını savunmuş. Halk T V ve Sözcü kapatılıyor salıdan sonra on gün boyunca. Diyor ki RTÜK'ün aldığı her karar demokrasiye darbe gibi sunuluyor ve yalnız A K P'yi temsil ediyor gibi yansıtılıyor. Oysa her partiden üyeler var RTÜK'te. Kararları hep beraber alıyorlar. Yasa neyse onu uyguluyorlar. Babası açıktan yapmıyordu ama kendisi açıktan böyle embesil embesil yorumlar yapıyor ve işte bu şekilde ortaya çıkıyor. Yani bir yönüyle Kemal Kılıçdaroğlu'nun deşifre olması, Meral Akşener'in deşifre olması, Muharrem İnce'nin deşifre olması, Sinan Oğan'ın deşifre olması, hangi birini söyleyeyim? Hepsi teker teker deşifre oldular. Fakat Aslı Baykal'ın babası biraz daha teknik ve saman altından götürüyordu bu işleri. Böyle direkt iktidar işbirlikçiliğini bu şekilde açık etmiyordu. Babasının konuşmalarına, tavır ve hareketlerine baksa görür. Yani Erdoğan'ın en zayıf anında biz neyi konuşuyoruz? Erdoğan'ın en zayıf anında, en sıkışmış anında bu insanların bu biçimde desteğe koşması. Bu da ayrı bir dinamik yani. Evet, Muhittin Böcek tutuklanmış, Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı. Diğer Adana ve Adıyaman Belediye Başkanlarının belli ki gözaltı süreci devam ediyor. Onlar da muhtemelen yarın ya da öbür gün tutuklanacaklar. Tutuklanacaklar diyorum çünkü bıraksalar, bırakacak olsalar tut, gözaltına almazlardı. Artık durum bambaşka bir mekanikle yürüyor. Zaten e, ifade ettikleri suçlamalar filan da e, çok fazla böyle elle tutulur şeyler değil. Ancak Muhittin Böcek'in ifadesi dikkatimi çekti. İfadesinde oğlu ve geliniyle ilgili bölümler var. Diyor ki, Benim hiçbir şeyden haberim yoktu. Fakat buradaki ifadelerden ve beyanlardan anladığım üzerine diyor, e, eski gelinim me diyor söz konusu firma üzerinden bir ev geçişi yapılmış. Bu evin parası da iddiaya göre Yusuf Yadoğlu denilen isim, iş insanı neyse ödenmiş, tarafından ödenmiş. Yine tekraren söylüyorum, bu süreçlerin herhangi bir noktasında bir bilgim yok. Hatta emniyette okunan Yusuf Yadoğlu'nun ifadesinden de anladığım üzere Gökhan yani oğlu bu parayı Yusuf Yadoğlu'ndan borç olarak almıştır. Filan. Yani oğlu önceki eşine bir ev armağan etmiş ve bunu da bir iş insanı üzerinden yapmış ve bunu da borç olarak babası söylüyor ifadede. Bugüne şu ana kadar da diyor böyle bir şeyden haberim yoktu. Böyle bir durum ortaya çıktı ve belli ki e, Muhittin Böcek bundan dolayı e, gözaltına alındı ve tutuklandı. Diyeceksiniz ki başka bir şey yok mu? Olması gerekmiyor. Zaten yani bunun da olması gerekmiyor. Bir bu. İkincisi, insanların dikkatli olması gerekiyor. Uzun yıllardır bu işi yapıyorsunuz. Bir noktadan sonra körlük mü başlıyor bilmiyorum. Ya da belki de iktidarla mutabakat gereği siz orada işinize bakın, biz de burada işimize bakın diye bir anlaşma yaptılar, bir mutabakat yaptılar. Belki değil, böyle de. Yani C H P'li belediyelerle A K P arasında böyle bir mutabakat vardı. Herkes kendi sahasında, alanında iş tutacak. Bildiği gibi işi götürecek ve kimse kimseye karışmayacak. Ki zaten on, on, onun ondan dolayı da C H P'li belediyeler önceki dönemin e, siciline bakmadılar. Yani Ekrem İmamoğlu baştan bir araçları teşhir etti. E, Yenikapı Meydanı'nda, sonra bir daha arkasını getirmedi. altı senedir önceki dönemin yolsuzluk veya rüşvet veya usulsüzlüklerine dair hiçbir icraatı yok. Aynı şekilde Mansur Yavaş da yüz tane dosya verdim savcılığa dedi ama bir tanesini bile açıklamadı. Ya tek başına Melih Gökçek'in yüz milyonlarca dolar, Anka Park mıdır nedir işte orada dinozorlar bilmem ne, o parka gömdüğü paradan dolayı o adamın bir daha kafayı kaldıramaması lazım. Ama yapmadınız, yapmadılar. Bu iktidarla veya C H P ile A K P arasındaki örtülü anlaşmaydı. Sen işine bak, ben de işime bakayım, birbirimizin alanlarına müdahale etmeyelim. Belki de böyle bir mutabakattan dolayı belediyeler başlarına bir şey gelmeyeceği zannıyla e, rahat hareket ettiler, serbest hareket ettiler. İşte, işte Manavgat'ta kutular içerisinde e, dövizin nasıl rüşvet verildiği veya rüşvetle nasıl rüşvete nasıl suçüstü yapıldığına ilişkin görüntüler yayınlanıyor. Hoş, o kişi de ayarlanmış, e, ne bileyim e, polis kutunun nerede olduğunu biliyor. E, aramalarda, görüntülerde görüyorsunuz ki tam anlamıyla bir polis kurgusu. Yani ayrı bir konu. Bir de böyle bir hikaye var. Yani başımıza bir şey gelmeyecek diye A K P ile C H P arasında bir mutabakat var gibi görünüyordu ama işte bütün bunların hepsi bitti.
Devam edecek diyor Şamil Tayyar. Hoş gerçi bu tweet'i silmiş daha sonra ama Aziz İhsan Aktaş hepsi zaten bu e, itirafçı veya etkin pişmanlıkçı neyse iş insanı tarafından ortaya çıktı. Onun iddiaları üzerine bu operasyonlar dalga dalga geldi. E, yeni sürprizler olabilir diyor Şamil Tayyar. Bu İhsan, Aziz İhsan Aktaş fay hattındaki kırılma komşuyu da etkileyebilir demiş. Komşu derken nereye kastediyor? Bekleyip göreceğiz. İki il risk altında demiş. İki ile daha e, yürüyecekler belli ki bu hafta içerisinde. Sevan Nişanyan, C H P'yi ve çok partili seçim gösterisini iptal etmeye karar verdikleri anlaşılıyor. Uluslararası mutabakat olmadan bu adımı atmış olabileceklerini sanmıyorum demiş. Ki ben ilk cümleyi zaten anlatıyorum haftalardır. İkinci cümleyi önemsiyorum. NATO zirvesinden sonra bunun devam etmesi ve arkasının gelmesi acaba bir uluslararası mutabakat veya Batı'nın onayı falan gibi olabilir mi? Ya da işte Özgür Özel'in Batı'yı şikayet etmesi, bize destek vermiyorlar demesi, Erdoğan'a içeride istediği adımı atması ve çok da fazla buna ne bileyim karışmayacakları, söz söylemeyecekleri yönünde Batı İttifakı'ndan acaba bir güvence verilmiş olabilir mi? Bütün bunların hepsini düşünmeden edemiyor insan. Ama bakın yirmi üç yıldır baştaki bir iktidar başta halledemeyince sekiz on senede on iki senede ondan sonra bir daha da kaldıramıyorsunuz. Ben bu isimler altısı da belki bilenler olacaktır. İngiltere'nin önceki başbakanları ve şu anda sonuncu başbakan da zor günler yaşıyor. Bir yıldır tek başına iktidar, seçim zaferiyle geldi ama bir yıl sonra bütün güveni alıp götürmüş durumda İşçi Partisi lideri Keir Starmer. Ben geldiğimde David Cameron başbakandı ve altısını gördüm. Ben altı tane başkan gördüm. dokuz senede İngiltere'de. Türkiye yirmi üç senedir tek başkanı değiştiremedi. Biraz da bu işin böyle bir yönü var. Şişli'nin Ermeni mahallesinde bir avuç kalmış Ermeni cemaatini devamlı güvercin tedirginliğiyle yaşatırsanız sonunda olacağı budur demiş İrat Huzuru. Ee, bir talat gider bin talat gelir diye duvara yazmışlar. Bu işte Leman kalkışması bir testti, bir provaydı. Arkası gelir mi diye endişe etmiyor insan. Bir diğer konu Elon Musk. Özellikle son dönemde çıkışlarıyla dikkat çekti. Biraz durulur gibi oldu Trump'la aralarındaki kavga ama e, gemileri yaktılar. Şu anda vatandaşlıktan çıkarılması gündemde. Nasıl olacak peki? Çünkü göçmen. Yani Güney Afrika'dan önce Kanada'ya göçüyorlar annesiyle. Kanada vatandaşlığını alıyorlar ve Elon Musk New York'a kaçak geçiyor. Ve sonra da orada iş kuruyor falan filan. Amerikan vatandaşı oluyor aynı zamanda. Tabii bu konuda bir usulsüzlük olduğuna dair bir soruşturma yapılırsa Elon Musk vatandaşlığı kaybedebilir. Ondan dolayı şimdi karşı cephede Melania da vatandaşlığını kaybedebilir diyorlar. Trump'ın eşi Melania Trump da sonradan e, A B D vatandaşı. Böyle iş fena halde artık bel altına inmiş durumda. Bakalım ne olacak? Parti kuruyormuş. Amerika Partisi. Yeni bir siyasi hareket başlattığını duyurmuş. Bakalım. Siyasi arenada, arenada Elon Musk'ın bir şansı olur mu, olacak mı?
Ben yayına başlarken Timur Soykan hakkındaki tutuklama kararı çıkmamıştı ama bu yönde bir karar çıkacağına ilişkin beklenti olduğunu ifade ettim. Umarım ve dilerim direkten döner ama çok da fazla ihtimal vermiyorum. Bir kere daha söyleyeyim. Timur Soykan tutuklanması basın hürriyetine darbedir. Allah cezaevindeki tüm gazetecilerin yardımcısı olsun ve bir an evvel hukuk ihlallerinin sonlanıp gerçek doğru bir zeminde, nitelikli medya ortamında gazetecilik yapmalarını temenni ediyorum. Tüm kalbimle. Bir sonraki yayında görüşmek umuduyla.